Bugün rinoplasti günümüz diyebiliriz. İki tane rinoplasti yapacağım. Erkek ve kadın. Önce erkek hastadan başladık. Şöyle bir bakabilirsek. Bakın. Çok ince bir geçiş yaptık. Erkeklerde düz bir burun oluyor. Burayı daralttık görüp baktığınız gibi daralmış şekilde. Ve şurada ince bir geçiş var. Yandan da bakıldığımızda dümdüz bir burun var. Yüze orantılı proteoplasti diyoruz biz buna. Ve aynı zamanda bu hastanın tabii ki bir miktar septal eğriliği olsa da onu düzelttik. Ucuna bir burun düşmesin diye kıkırdak yerleştirdik. Ancak biz buna ne yaptık? Ben hep ne diyorum? %95 hastada tampona gerek yok. Burun içi tamponu. Nitekim bu hastada tampona gerek yoktu. Tampon koymadık. Tamponsuz ameliyat. Yani bu hastaların en çok korktuğu şey tamponlu ameliyat mı? Tamponsuz ameliyat. Ağrılı ameliyat mı? Ağrısız. Çünkü buradaki sinirleri, buradaki sinirleri ve buradaki sinirleri uyuşturduk. Otomatikman bu bölgedeki sinirler hepsi uyuşmuş oldu. Belki bir hafta boyunca uyuşuk hissedecek burayı. Ve doğal, yüze yakışan bir erkek burnu bu.